Heyecanla beklenen an geldi çattı. Büyük mücadelenin başlamasına çok az kaldı. İki takım da galibiyeti hedefliyor. Bu rekabeti hep birlikte takip edeceğiz. Manchester City Galatasaray'la karşı karşıya. Bu büyük maç E A T V'de. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Etihad'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Manchester City Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Ve Manchester City'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Gianluigi Donnarumma, Joško Gvardiol ve Ruben Dias savunmanın göbeğinde. Phil Foden ve Rodri orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Erling Haaland var.
Thank you. Enjoy the game.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. Top oyun alanının dışında. Galatasaray taç atışı kullanacak.
İlkay, Barış Alper Yılmaz yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Önemli bir hücum fırsatıydı fakat savunma topu kazanmayı başardı. Bob. Foden bu boşlukları iyi değerlendirir. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Öne geçme şansı. Zor olanı yaptı ve kaçırdı.
Topa biraz daha iyi vursa şu anda büyük bir coşkuyla golü kutluyor olacaklardı Özkan. Bakalım benzer bir fırsat bulabilecekler mi?
İlkay. Singo. Singo. Torreira. Mario Lemina. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Matheus Nunes. Oyun devam ediyor. Avantaj Manchester City lehine. Matheus Nunes. Rodri. Kritik bir pas gönderiyor. Haaland. Bu şutu güzel kurtarıyor. Mario Lemina. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray topu kaptırdı.
This is a message for all away supporters. Can you please remain seated after the game and your coach will meet you at the turnstile.
Ruben Dias. Manchester City topu ileriye taşıyor.
Thank you.
Ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor.
Oyunu doğru okudular ve topu rahat biçimde rakipten aldılar.
Torreira. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Matheus Nunes. Ruben Dias. Ruben Dias. Ve şimdi bu topu kaybediyorlar. Şimdi kritik bir hücum şansı. Hala kaleyi düşünebilir. Ve top filelerle buluşuyor. Maçın ilk golü.
İşte golün tekrarı geliyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı ve temiz bir son vuruşla topu ağlara gönderdi. Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Ve skor bir sıfır. Reijnders. Reijnders. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla savunmada boşluk yaratmak istiyorlar. Barış Alper Yılmaz. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Topu havalandırarak gönderdi. Orta açmayı düşünebilir. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Ve bu hamleyle top kornere çıkıyor.
Evet, uzun süredir tehlikeli gelemediler. Ve bu köşe vuruşu tribünleri de harekete geçirmiş durumda. Beraberlik golünü ısrarla istiyorlar.
Ceza sahasına gönderdi. Kaleci bu kornerin tehlike yaratmasını önlüyor. Eren Elmalı. Singo. Torreira. Ve City of Manchester'da hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Torreira. Torreira. Tehlike yaratabilecek bir pas. Torreira bu topu ağlara gönderebilir. Torreira! Golü atıyor Torreira!
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Çok etkili bir duvar pasıyla oyunu açıyorlar. Ardından topla buluşan Lucas Torreira orta mesafeden çok sert bir vuruş yapıyor. Kaleciye pek şans tanımamış doğrusu.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum iki sıfır. Matheus Nunes. Reijnders. Pas düşündü. Rodri. Orta açma şansı. Müdahalesi çok soğukkanlı. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Ve gol! Havada süzülerek kafayı vurdu. Olağanüstü bir gole imza attı.
Muhteşem golü bir kez daha izliyoruz. Kusursuz bir zamanlama ve enfes bir kafa. Belki de yılın golü olabilir.
Goal for the visitors.
Santra ile birlikte mücadele devam ediyor. Galatasaray farkı üç yaptı. Reijnders. Rodri. Foden. Reijnders. Etkili bir pas olabilir. Tehlikeli bir şut çekebilir. Ve kaleci bu topa engel oluyor. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Leroy Sané. Mario Lemina. Singo. Abdülkerim Bardakçı. Mario Lemina. Mario Lemina. İlkay. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor.
İlkay. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Topu tutamadılar. Osimhen iyi yere gönderdi. İşte önemli bir kontratak fırsatı. Ve top ağlara gitti. Fark tam dörde çıkıyor. Artık çok rahatlar.
Evet, golün tekrarına bakıyoruz. Savunmada çok büyük bir açık buldular ve kaleciyi tek yakaladılar. Geriye sadece topu ağlara göndermek kaldı.
Bitime kısa bir süre kaldı ve bu farkın kapanması zor görünüyor. Rodri. Ruben Dias. Rodri. Pasın hedefinde Haaland var. Ve bu hücum fırsatını iyi değerlendiremediler. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Singo. Singo. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez topla buluşuyor. Bu arada maçın duraklama süresi iki dakika olarak belirleniyor. Şimdi rakibini geride bıraktı. Ve gol yağmuru devam ediyor. Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Sané karşısındaki oyuncuyu çok şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Sonrasında kalecinin iki rakibine karşı ne kadar çaresiz kaldığını görüyorsunuz. Çok zorlanmadan golü atıyorlar.
Ve maç bu düdükle sona eriyor. Manchester City UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçında puan alamıyor.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Barış Alper Yılmaz bugün sergilediği üst düzey performansla taraftarından tam not aldı diyebiliriz.
Bu maçtaki performansıyla takımının galibiyetinin mimarlarından biri oldu. Hücumdaki etkili oyunuyla iki gol atmayı başardı.